Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Akai oynuyoruz. Akai ormanda hala çok güçlü bu arada. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi hemen ayakkabımızı alalım. Ayakkabı ne yapalım? Zırh ayakkabımız mı? Zırh yapalım, evet.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
İşte arkadaşlar Akai ormanda çok güçlü. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim.
Hepsini ez ve geç.
Oynayın abi, bir şey kaybetmezsiniz.
Minyonlar doldu.
Bir de karşısı First Pick'ten Atlas aldı. Digi banladılar. Belli diyen de gerek yok dedik. Biz Atlas'ı banlamadık. Bak abi şu ormanı Johnson vurmasaydı sıkıntı olmaz, neyse. Bu maçta arkadaşlar full Clint oynayacağım. Ondan dolayı e, bekleme süresi falan da kasmayı düşünüyorum açıkçası. Kemer falan da yapabilirim. Şimdi oraya oynarız aslında. Karşı ormancıları kim? Pençe atma kankam ya. Saldır, onu döveriz. Görseler döveriz bu arada, biliyor musunuz? At ateşine. Yapma oğlum ya.
İlk kan.
Güzel.
Düşmanı katlettin.
Orada şeyi döverdik aslında da. Saldır kanka, fiskesini alırız. Neyse. Kaydırağı aldı. Ondan dolayı keşke... Ulan Johnson alev atışında kaldın diyeceğim. Alev atışını atmışsın zaten. Bu çocuk da bunu almış.
Toplan.
Pençe atmıştı bence buraya. Aa, atmamıştım. Ben de hiç atmak istemedim açıkçası da.
Geri çekil.
Öldük mü? Ben ne bileyim, bunu çabuk bir şekilde alır diye düşündüm de. Kankam teşekkür ederim de ölmezsin inşallah. Neyse güzel, ölmediler. Biz de ölmedik. Hemen şöyle gardiyan miğferi ya da gardiyan miğferiyle başlamak istiyorum açıkçası da. Ya oğlum. Konuşmaya daldık bak.
Geri çekil.
Ya da lanetli miğfer mi? Neyse sana oyun yoksun. Hiç dikkat etmedim, gelip çalacaksın, ne bileyim ben görüş alıyor sandım. <laughs> Şimdi hemen şunu ver bana. Kararsız kaldım açıkçası ya. Badank. Turtle'a gideceksin, canını yediğimin. Ne gel, ne yapıyorsun? Görüş mü veriyorsun? <laughs> Şimdi dört olduktan sonra aşağı gideceğim. Clint oynayacağım. Clint'in safı var açıkçası ama iş yapar mıyız bilmiyorum. Abi yok ya, ver bana. Şunu ver ilk önce. Oradan görüşü verdin.
Düşman katledildi.
İkide iki. Üçte üç.
Güzel. Lunox bu yüzden güçlü arkadaşlar.
Katledildi.
Lunox alın. Alın oynayın. Aldırın. Bak bir geldik. Fight hemen kazandırdık yani. Hem Badan kardeşimizi de kurtardık. O da bizi şurada üstte kurtarmıştı. Yine mi geldim beleşten? Bu harbiden beleşi çıktı ha. Hep de pençemiz olmadığı zaman yakalıyor. Gerçi burada pençem var, ben hiç tahmin etmedim gelip çalacağını. Benden şu an level olarak üstün, pençesi falan benden daha fazla vuruyor. Arabayla çok güzel combo yaparız. <laughs> Geri basın lan. Badank aslan.
Düşman katledildi.
Ölmeyiz.
İki. Takım arkadaşın katledildi.
Tüh, öldü.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Güzelsin.
İkide iki.
Güzelsin Lunox. Canım benim ya. Kapatayım video, sen oyna. <laughs> Şu Lunox'u bir oynamayı bilsem var ya ama bilmiyorum açıkçası ya. Büyücü main'ini hiç oynamadım. Nefret ederim büyücü oynamaktan zaten. Onu indirelim diyorsunuz. Aslında onun ormanına girmek de vardı ama.
Takımın katledildi.
Allah. Kankalarım sizi sattım gibi ama ve lakin. Bana şu duvar şeyini var ya. İkinci skillini rakibe alsan keseceksin orayı. İtemin bitmiş mi? Bitmiş. Neden oynamıyorsun ki?
Hayalleri olan birini hiç kimse durduramaz.
Bak.
Hiç kimse.
Körü körüne yedin ha ustanı. Gideceksin şimdi öleceksin kankam bu arada.
Al bakalım.
Biz fightlamaktan hiç kule de açamıyoruz.
Saldır.
Şimdi hemen ne yapalım? Şunu yapalım şimdi. Biraz tank olduk zaten. Biraz daha hasarımız olsun.
Katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Gençler şu kuleyi satmayın ama canınızı yedim ya. Fight yapacaksınız diye oyun satıyorsunuz şu an. Yani Selena'ya mid vereceğiz şaka gibi.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Hı, çocuk da öldü. Oho, alt kulemiz de gitmiş. Abi bu ne ya? Nefret ediyorum işte böyle maçlardan. O kadar oynuyorsun oynuyorsun, bedavadan kule veriyorsun.
Düşman katledildi.
Abi şu komboya bak ya.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. İki de iki attı. Buraya kadar.
Güzel, orayı da kestik.
Bir filozof demişti ki, zihin üreten yegane şey
İşte antik zırhın faydaları arkadaşlar. Ayaz falan olsa bir şey fark etmezdi. O da öldü, güzel. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şu üst kuleye gideceksiniz. Ultim var mı kankam? Saldır. Beni götür ya, boşver Badank. Badank kulesine gitsin. Koridorunu açsın çocuk. Turtle'a girebiliriz. Bunun ultisi yok ya, saldır. Güzel. Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hareket etmezseniz <laughs> yapmam.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel kankam gel.
Geri çekil.
Allah.
Seri katil.
Güzel. <laughs> Yakaladık ve kestik.
Geri çekil. Kana susamış.
Güzel. Tanklıyorum. Agro'yu aldım. İki tane tank kız abi var ya, oynatmıyoruz.
Düşman katledildi.
Güzel. Gel şu midi kulesini oynayalım bir de. Güzel. Burayı da açtık. Şimdi hemen ver bir tane bana gardiyan miğferini. Ready var mıdır? Var. Ama pençem yok. Şimdi şuradan şöyle aşağı doğru gideceğim. Satma. Gitme abi. Sun iyi dodge'ladı bak.
Takımın bir kuleyi yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Gençler, gençler. Bizim Badank şey kasıyor herhalde bu arada.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Durdurulamıyor. Geri çekil.
Kankam kaç. Topukları yağla. Ayaz şart. Ayaz yapacağım ben. İtem bittikten sonra. Çünkü bunlar köpek gibi vuruyor.
Bu arada sunun gerçek olduğunu nasıl anlarsın biliyor musun arkadaşlar? Şu an level yazıyor ya, on bir level, bakın hemen yanında sarı işaretler var böyle on iki level olmasından azıcık bir şekilde kalmış. Kopyalarını onlar yazmaz. Ondan dolayı ona bakaraktan fokus atabilirsiniz. Şu kuleleri neden açmıyorsun? Canını yediklerim ya. Ama valla nefret ediyorum böyle olunca. Gel. Güzel. Erken aldığımız için, yani alabileceğimiz piklerimiz olduğundan dolayı erken almak istedim. Çünkü koridorlarımız çok geride. Açmamız lazım bunları. Karakter yürümüyor ya. Al işte. Al işte. Of. Of. Gitti işte. O kule de gitti.
Takım arkadaşın katledildi.
Vay arkadaş, biz de öldük değil mi?
Kuleniz yıkıldı.
Allah abim. Abim kıtlama. <laughs>
Kuleniz saldırı altında.
Çok vurdu ya. Atenimiz falan yok ki, çocuk da iyi kasmış. Oho abi ne işiniz var sizin ya.
Kendini aştı.
Lunox'a komba yapılır mı bilmiyorum. Lunox'a komba yapabilmek için tek kişiye çarpman lazım. Bozar tabii oğlum.
Kuleniz saldırı altında.
Çok önde değiliz açıkçası ya. Yani bu kadar kasma almamız lazım. Oğlum sen o skill atarsan yatarsın aşağıya. Güzel.
Düşman katledildi.
Ama önümüzdeymiş.
Düşman katledildi.
Bakın şu kuleyi açın. İnatla açmıyorsunuz ya. Badan git lan şu koridoruna ya. Allah Allah. Abi elinde badank var. Koridoru açmıyorsun sen ya.
Saldır!
Nasıl hızlı gitti lan? Benden hızlı gitti <laughs> valla.
Geri çekil.
Çok hasar yiyorum ben. <clears throat>
Düşman katledildi. İkide iki.
Güzel.
Üçte üç.
Şöyle arkamda hasar tamamlayacak birisi olsa zaten oynayacağız da işte tamamlayacak adam yok. Şu kuleye vur lan. Burnu.
Arkadaşın bir kule yıktı.
Tek yiyeceğim, burun açık.
Geri çekil.
Oraya it, ya girme Lord'a, canını yedim, girme girme ya. Şu koridoru itmemiz lazım. Akai koşa şimdi çaldıracak da bana suç atacaklar. Ormancınız yoksa şu Lord'a girmeyin arkadaşlar. Adamın pençesi yoktur, koridor ittirilmemiştir vesaire yani. Gerek var mı? Yok. Gitme, arabamız gelsin, Runox gelsin. Çaldırırız yoksa. Bak burada çocuk ulti atmamı bekliyor benim.
Takım arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi. Düşmanı katletti. Düşman seri katile bağladı.
Çaldırırız abi yani.
Düşman lordu katletti.
Badang'ın fiskesini gördünüz mü?
Katledildi.
Ya Badang. Harbiden kötüsün kardeşim ya. üç altı altı hala full hasar kasmışsın ya. Abi iki tane itemden sonra karakter vuruyor. Senin ne işin var hala full tank kas, kasmıyorsun. Badang fiskesi kötüydü. Clint ya da hmm, Clint ya da Aulus Focus. Aulus köpek gibi vuruyor arkadaş. Bak. Al işte. Girdi abi. Oradan bir şey ölmesi lazım. Hiçbir şey, kimse de ölmedi. Of. Çok da kopyası.
Kuleniz geri çekildi. Kuleniz yıkıldı.
Ya bir insan bu kadar kötü olamaz abi ya bak. Sun alttan oyunu bitirecek şimdi çocuk. Bak eritiyor bizi abi. Gören yok ki ya. Allah aşkına gören yok ya. Kardeşim şu kuleye vurdurma çocukları ya. Ya aman. Abi anlamıyorum ya. Ya senin orada ne işin var Bruno ya? Çık da doğru defleyelim ya. Ya bir insan bu kadar mı kötü olur abi ya?
Acayip tiltim ben ya. Ya araba sen de yapma bari ya. Alıyorsan tank kas ya. Sinir stresi bir şey kalmıyor abi. yüzde on beş otuz iki K. yüzde on beş hasar, otuz iki K'da alınan bir hasarımız var. Diğer maça geçelim arkadaşlar.